Merhaba arkadaşlar. Bolluk ve para meditasyonumuza hoş geldiniz. Bu çalışmada sizlerle bolluk, bereket kapılarını aralıyor olacağız. Haydi başlayalım. Öncelikle çalışmaya başlamadan önce yanınıza bir bardak su alın. Sessiz ve sakin bir yere uzanın ya da rahatça oturun. Gözlerimiz kapalı, omurgamız dik. Burnumuzdan nefes alıp verebildiğimizden emin olun. Şimdi nefes al, ver. Nefes al, ver. Nefes alırken karnınızın yukarı kalktığını, verirken içeri çekildiğini görün. Nefes alışlarınız 4 saniye gibi bir süredeyken verişleriniz 8 saniye gibi daha uzun bir sürede olsun. Şimdi kendinizi bir deniz kenarında imgeleyin. Burası uçsuz bucaksız bir okyanusun kenarı. Burada hiçbir dünya kaygısı yok. Burası huzur bulduğunuz yer. Masmavi deniz ışıl ışıl parlıyor. Kumsalda oturuyorsunuz ve başınızı göğe kaldırıyorsunuz.
Bir anda bolluk ve bereket aktivasyonunu çalıştırıyorsunuz. Bolluk ve bereket enerjisi çalış. Bolluk ve bereket enerjisi çalış. Bolluk ve bereket enerjisi çalış. Bu esnada gökyüzünden size doğru altınların, paraların aktığını görüyorsunuz. Sağınıza dönüyorsunuz, oradan geliyor. Solunuza dönüyorsunuz, oradan geliyor. Arkadan, önden ve aşağıdan. Ve bu bolluk ve para enerjisi sizinle ve bedeninizle bir anda bir oluyor. Kendinizi hafiflemiş, zengin ve servet sahibi hissediyorsunuz. Şükürler olsun. Şimdi okyanusun içine girin ve bu uçsuz bucaksız okyanusta tüm bolluk, bereket blokajlarınızı yıkayın ve arındırın. Yıka ve arındır ve buraya doğru dön. Arkanızda bir de ne göresiniz? Kapılar var. Üzerinde bir seçim yap ve talep et yazıyor. Ve hayatınızla ilgili bir seçim yapmanızı istiyor. Şimdi hayatınızla ilgili neyi seçiyorsunuz? Neyi talep ediyorsunuz? Onu zihninizde gezdirin, talep edin ve kapıya yaklaşın. O kapıyı açtığınızda talebinizle bir olacaksınız. Talep et. Evet. Şimdi kapıyı aç ve talebinle bir ol. Talebinle bir olmak nasıl bir his? Bir esinti, bir rüzgar, bembeyaz bir ışık. Muhteşem bir his.
Ve oldu. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Şükürler olsun.